Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeniden sizlerle birlikteyim. Şimdi arkadaşlar, umarım çok iyisinizdir bu arada. Şimdi bugünkü videomda şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle iki seçeneğiniz olacak. İki karttan birini seçmenizi isteyeceğim. Ve karşınızda sanki ben varmışım gibi bu iki karttan birini seçerek o karta yönelerek, odaklanarak bir soru sormanızı isteyeceğim. Sanki özel açılım yapıyoruz da kafanıza takılan bir soru olmuş gibi. Ama net bir soru olsun arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. İşte aşk hayatıyla ilgili olabilir, iş hayatıyla ilgili olabilir, işte sosyal çevreyle ilgili. Aklınıza ne geliyorsa, evle ilgili, arkadaşlık durumuyla ilgili ben çıkan durumu size yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Olumlu veya olumsuz size bunu aktarmaya çalışacağım. Sorunuzun doğru yanıtını gerçekten odaklanırsanız doğru yanıtını alacaksınız arkadaşlar. Nokta atışı bir açılım olacağını düşünüyorum. Gerçekten odaklanırsanız, hatta bunu yorum olarak da atarsanız sevinirim. Şimdi öncelikle bir mi iki mi? Öncelikle bir kartı seçin ve sorunuzu sorun. Mesela nasıl bir soru sorabilirsiniz? Çok böyle net bir soru sormanız gerekiyor. Mesela aklımdaki kişi Ahmet, beni seviyor mu deyip ikiyi seçebilirsiniz. Ya da ben şu evi alabilecek miyim? Ya da bir yola çıkabilecek miyim? Ya da şu arkadaşımla aramız düzelecek mi deyip biri seçebilirsiniz. Ama isim verin. Yani içinizden sorsanız da dışınızdan sesli sorsanız da lütfen karta odaklanın. Gerçekten inanın ve sesli veya sessiz olarak ama gerçekten odaklanarak net bir şekilde sorunuzu sorun arkadaşlar. Cevabı kartlarda. Gerçekten şaşıracağınızı düşünüyorum. Odaklanan arkadaşlarım zaten doğru cevabı alacaklar. Şimdi öncelikle 1 mi 2 mi seçin arkadaşlar. Hangisi sizi kendine çekiyor? Biri seçenlerle hemen başlıyorum. Sorunuzu sorun. Kafanıza takılan bir soru vardır mutlaka. Aşk hayatıyla, iş hayatıyla, sosyal çevreyle, maddi durumla. Bakın kararsızlıklarınız çıktı direkt. Bir sıkıntı yaşadığınız, bakın burada da kararsızlıklar çıktı. Ama bunları kabul etmeyeceğim şimdi. Ben iyice karıştırmam gerekiyor. Sorunuzu sorun bakalım. Şimdi şöyle, öncelikle bakalım sorunuz neyle alakalıymış. Çok güzel çıktı. Bakın bu kart fırlamıştı. Enerjiyi fark ediyor musunuz? Bakın inanabiliyor musunuz? Az önce bu kart da fırlamıştı. Kabul etmemiştim, yine çıktı.
Ben bir tane daha kart seçeceğim. Aslında bu kadar kart seçmeyecektim ama tamam. Kartlar bana cevabını verene kadar çektim. Sevgili arkadaşlar, öncelikle diğer kartlarımdan da seçeceğim. Öncelikle şu açılımı bir yorumlamak istiyorum. Bazı arkadaşlarım evlilikle ilgili bir soru sordularsa onunla evlenecek miyim? O benim kaderimdeki kişi mi? Tabii ki Allah bilir ama burada çıkan açılımda kupa onlusu direkt evlilik, yuva kurmak anlamına geliyor. Onunla evlenecek miyim dediyseniz bu kartta evliliği, nişan, düğün hazırlıklarını gösteriyor. Aynı çatı altında buluşmayı gösteriyor. Evlilikle ilgili bir soru sorduysanız kesinlikle evet. Şu anda sıkıntılar yaşıyorsunuz, gitgeller yaşıyorsunuz. İki vadedir belki sürekli aynı olay ve durumları yaşadınız. Sıkıntılar yaşadınız aşk hayatınızda. Belki nişanlınız bu kişi. Onunla bir küsüp bir barıştınız. Böyle bir sıkıntılı bir durumda hissediyor olabilirsiniz. Geleceğinizi göremiyorsunuz. Bu durum sizi yıpratmış. Yokluk hissi, yalnız kalma isteği. Bir yandan da yalnızlıktan aslında yalnız kalma isteği de var. Sevgi eksikliği de var ve yalnız hissetme durumu da var arkadaşlar. Siz şu anda çok mutsuzsunuz, sıkıntılısınız, sevdiğiniz kişiyle alakalı ama kartlar bana dedi ki özellikle birlikteliği devam edenler için söylüyorum. Bir evlilik hayaliniz varsa onunla gerçek olacak. Çıkan açılımı yorumladım. Şimdi ev almak gibi bir niyetiniz varsa bakın burada bir evi simgeleyen bir karttır bu aynı zamanda. Ev almak istiyorum, alabilecek miyim? Sıkıntılar yaşıyorsunuz, para sıkıntısı özellikle çok yaşıyorsunuz. Kendi işinizde belki sürekli çalışıp çabalıyorsunuz ama bir türlü istediğiniz noktaya varamıyorsunuz arkadaşlar. Para beşlisi fakirlik, yokluğu gösterir ama para dokuzlusu zenginliği gösterir. Diyor ki kartlar, hiç kafana takma, gözün görmüyor, o kadar mutsuzsun ki maddi durumum çok kötü diyorsun belki. Ama diyor sen hiç üzülme, bir şeyler o kadar çok hızlı bir şekilde gelişecek ki sen bile inanamayacaksın. Bakın normalde 4 kartlık bir açılımdı, ben bunu genişletmek istedim. İyi ki de genişlettim. Diyor ki sıkıntı yaşıyorsun ama bir şekilde sana paralar geliyor. Para yağmuru, bakın burada kadının eteklerinde paralar var. Kadın veya erkek fark etmez. Kim niyet ettiyse sen bolluğa berekete kavuşacaksın. Bu da bolluk bereket diyor. Çıkan neyse onu yorumluyorum arkadaşlar. Sonuç kartı çok önemli. Bazı arkadaşlarım evlenmek istiyor, evlenemiyorlarsa burada maddi sıkıntıdan dolayı evlenemiyorlar. Böyle bir durum çıktı. Böyle bir durumsa merak etme, zaten siz evleneceksiniz, maddi sıkıntılar sona eriyor. Merak etmeyin diyor. Bakın ne çıkarsa onu yorumluyorum. Burada bazı arkadaşlarım evliyse ve çocuk hayalleri varsa burada iki çocuk çıkmış görüyorsunuz. Belki çocuğu olsun istiyor, olmuyor, böyle bir sıkıntı yaşıyor, böyle bir dilek tuttuysa, soru sorduysa da evet çocuklarınız olacak dedi kartlar. Güzel, çok güzel çıktı. Peki ben Bir de vade kartlarıma soruyorum. Bu konuyla ilgili ne zaman bir gelişme yaşayacaksınız? Kaç vade kalmış diye şöyle karıştıracağım. Bir vade. Bir vade içerisinde çok yakın bir zaman kalmış. Ayın biri, mesela Şubat'ın biri olur, Mart'ın biri olur. Bir gelişme yaşayacak olabilirsiniz. Sizi mutlu edecek bir durumla ilgili bir konuşma yapacaksınızdır. Ya da iş teklifi istiyorsunuz, belki para sıkıntısı çekiyorsunuz. İş teklifi de alabilirsiniz. Bu aynı zamanda bunu da gösteriyor. Bir vade kalmış, çok az bir zaman kalmış. Özellikle aşk hayatınızla ilgili bir soru sorduysanız. Evet, bazı arkadaşlarım şu anda aklından geçirmiş olabilir ya da açılımın başında geçirmiş olabilir. Karşı tarafın size karşı dürüst olup olmadığını sorduysanız karşı taraf size karşı dürüstmüş. Bakın, sadece size uyan kısımlarını, sorduğunuz soruları dikkate alın. Kim ne sorduysa onun cevabını veriyorum arkadaşlar. Peki evrenin işaret kartları ne söyleyecek sorduğunuz soruyla alakalı? Bir de buradan seçeceğim. Şu içimden geldi. Adalet. Haksızlığın uğradığın konularda adalet, pardon, haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Eğer bazı arkadaşlarım içinse bakın bunu her biriniz farklı soru sormuşsunuzdur. Enerjiler bu yönde gelişti. Yani herkes aynı soruyu soracak diye bir kaide yok. Burada diyor ki eğer haksızlığa uğradığınız bir konu varsa, bununla ilgili bir bilinmezlikleriniz varsa, gözünüz görmüyorsa adalet yerini bulacak diyor. Sorduğunuz soru bununla alakalıysa, eğer bir adliyelik bir işiniz varsa hallolacak diyor. Size adalet yerini bulacak, haklının yanında olacak adalet diyor. Haksızlığa uğradıysanız da en yakın zamanda bir vade içerisinde bu durum çözülecek arkadaşlar. Harika çıktı. Hemen biri seçenleri topluyorum. İkiyi seçenlerle devam edeceğim. Harika çıktı arkadaşlar. Alın, kabul edin. Eğer sizi yansıttığına inanıyorsanız, ki ben nokta atışı olduğunu düşünüyorum bazı arkadaşlarım için. Şimdi ikiyi seçenlerle devam edelim bakalım. Sevgili arkadaşlar, aşk, iş fark etmez. Aşk olur, iş olur, maddi sıkıntıyla ilgili bir soru sorabilirsiniz. Arkadaşlık, sosyal çevre, ne aklınıza geliyorsa, kafanıza ne takılıyorsa. Aslan Koç Yay burcundan bir erkek misiniz ya da karşı taraf mı böyle aşkla ilgili soru soracak olanlar kart fırladı ama şu an kabul etmeyeceğim. İyice karıştırmam gerekiyor. Hava grubundan da bir kadın enerjisi çıktı. Ama ben neden kartlar yerinde durmuyor acaba? İyice karıştırmam gerektiğini iç sesim bana söylüyor. Şimdi soru sorun bakalım. Sorunuzun cevabı neymiş? Evet, iyice karıştırdım. Bakalım neymiş? Öncelikle bu soru neyle alakalıymış?
Daha fazla kart seçmeyeceğim çünkü zaten sonucu harika çıktı. Harika çıkmasaydı kesinlikle bırakmayacaktım. Yani 6 kartlık bir açılım yapacaktım ama çok güzel çıktı. O yüzden gerek yok. Şimdi sevgili arkadaşlar, sorduğunuz soru neyle alakalı biliyor musunuz? Maddi sıkıntıyla alakalıysa burada maddi sıkıntı çektiğiniz, önünüzü göremediğiniz, artık ben ne zaman bolluğa berekete kavuşacağım, ne zaman iş sahibi olacağım, bir işe gireceğim. Yani böyle yokluk, fakirlik enerjisi çıktı. Sevgi eksikliği de olabilir bu aynı zamanda. Belki birisine karşı çok büyük bir sevginiz var ama ondan yana sevgi eksikliği hissediyorsunuz. Eliniz, kolunuz, gözünüz bağlı. Bir eksiklik durumudur bu arkadaşlar. Şu anda sorduğunuz soru bununla alakalı. Bazı arkadaşlarım için para durumuyla, bazı arkadaşlarım için aşkla ilgili sevgisizlik, yokluk hissediyorsunuz. Şu anki durumunuzda mutsuzsanız, önünüzü göremiyorsanız, özellikle bir kadın, üçüncü bir kişi aşk hayatıyla ilgiliyse, bir kişinin aranıza girdiğini düşünüyorsanız, yasak aşk yaşıyor olabilirsiniz ya da aranızda üçüncü bir kişi olabilir aşk ilişkisiyle ilgili soru soranların. Aldatıldığınızı düşünüyorsunuz belki. Belki gerçekten böyle bir durum var. Bundan yana o kadar mutsuzsunuz, o kadar mutsuzsunuz ki artık bir şeyler yoluna girsin diyorsunuz. Kimileri için bu üçüncü kadın her zaman ilişkilerde aldatma anlamına gelmez tabii ki. Aranıza giren bir başka bir dişil enerji olabilir. Annesi olur, ablası olur karşı tarafın ya da sizin aranızı bozmaya çalışan birileri olmuş ya da var. Bundan dolayı eksiklik, mutsuzluk hissediyorsanız diyor ki kartlar, güneş sizin için yeniden doğacak. Bozulmuş bir ilişki ise yeniden düzelecek. Çok yakın bir vade kalmış. Şu anki durum yokluk, mutsuzluk, sevgisizlik ama bir şeyler yoluna girecek, engeller ortadan kalkacak diyor. Güneş kartı tarot destesindeki en ama en olumlu karttır arkadaşlar. Tabii ki tüm tarotçular farklı şekilde yorumlar ama ben şunu söyleyebilirim. Güneş kartı tarot kartının en olumlu kartıdır. Bu yüzden çekmeye gerek duymadım başka kartlar. Maddi sıkıntınız varsa bitiyor. Aşk durumunuz kötüyse sonu olumlu arkadaşlar, düzeliyor. Birisinin sizin işinizle alakalı bir kadın enerjisi çıktı burada. Dişil enerji. Bir kadının size destek değil köstek olduğunu ya da sürekli işinize burnunu soktuğunu, patron olur bu kişi, arkadaşınız olur, iş arkadaşınız olur düşünüyorsanız da şu an ondan dolayı çok mutsuzsunuz, çok üzgünsünüz, çok yaralısınız ama hiç merak etmeyin. Hiçbir zararı dokunamayacak. Güneş sizin için doğacak.
En güzel enerji, mutluluk, yeniden birlikte olma, yeniden bir şeylerin yeşermesi, aşk, huzur, para, sağlık, sağlıkla ilgili soru sorduysanız da en olumlu kartlar çıktı. Gözünüzün önünde çektim arkadaşlar. Şu üç kart durumunuzu gösteriyordu. Bu kart da sonucu gösteriyordu. Peki bu durum, sorduğunuz soru bazı arkadaşlarım için kaç vade içerisinde olur? Yani bir vadeyle ilgili bir soru sorduysanız, aklınızdan geçirdiyseniz ne kadar zaman içerisinde bu dilekle veya bu soruyla ilgili bir durum, olumlu bir durum yaşarsınız? O size de bir vade çıktı. İnanamıyorum. Size de bir vade çıktı ikinci desteği seçenler için. Bir vade içerisinde sıkıntılardan, bakın zaten direkt sizde hemen çıktı güneş kartı. Sıkıntılardan, huzursuzluklardan kurtuluyorsunuz. Aşk hayatınızla ilgili sıkıntılar sona eriyor. Küstüyseniz barışıyorsunuz. Sevgi eksikliği hissediyorsanız barışıyorsunuz diyebilirim. İş hayatıyla ilgili maddi sıkıntınız varsa da bir vade içerisinde güzel bir haber alacaksınız. Güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Peki aşkla ilgili soru soranlar için benim kendi hazırladığım aşk kartlarımdan bir tane mesaj alalım. Eğer evet bakın. Aldatılma enerjisi çıktı ya arkadaşlar. Bir aldatılma ya da aldatma durumu, böyle bir durum olduysa özellikle karşı taraf sizde biraz böyle bunu belki itiraf etmedi, belki özür dilemediyse bu ex partner de olabilir. Herkese farklı şekilde uyuyor arkadaşlar bu. Yani sorduğunuz soru mesela ex partnerle ilgiliyse, bana geri dönecek mi ya da benden af dileyecek mi ise sorunuzun cevabı evet, af dileyecek. Sizin moralinizi bozan, canınızı yakan kişi, her kimse, sorduğunuz soru neyle alakalı olursa olsun sizden o kişinin af dileyeceği çıktı. Herkese yansımayabilir, herkese uymayabilir. Uyan kısımlara dikkate alın arkadaşlar. Birisi sizden af dileyecek. Peki işaret kartlarım ne söylüyor? İşaret kartlarım bazı arkadaşlarıma tam bir cevap verecek. Kutlama. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Arkadaşlar kendi içinize kapanmışsınız. Eliniz kolunuz bağlı, belki kimseyi hayatınıza almıyorsunuz. Bazı konularda sürekli kendi başınıza bir şeyleri halletmeye çalışıyorsunuz. Yanınızda olan insanlar sizden daha kötü durumda da olabilir. Kutlama kartı, hiç merak etme. Bir şeyleri kutlayacaksın. Bakın hepsi üst üste olumlu gelemez değil mi arkadaşlar? Enerjiyi görüyor musunuz? Hepsi de çok olumlu çıktı. Gözünüzün önünde çekiyorum. Diyor ki gerçekten bir kutlama yaşayacaksınız. Sorduğunuz soru neyle alakalı olursa olsun bir şekilde bir vade içerisinde bitiyor, geçiyor, gidiyor. İş fırsatı mı bekliyorsunuz? İşe mi girmek istiyorsunuz?
Paramı kazanmak istiyorsunuz, para bekliyorsunuz, onu mu alamıyorsunuz? Sıkıntılı, çok çok sıkıntılı çıktınız. Bu durum sona eriyor. Hatta bunu kutlayacaksınız diyorum. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti diyor. Bazılarınız için bu sağlık sıkıntısını da gösterir arkadaşlar. Sağlık durumu kötü olanlar şu anda ne yapacağını bilmiyor. Belki annesi, belki ablası, Allah korusun, belki kendisi. Yani hasta olan arkadaşlarım bu durumum sona erecek mi artık diyorsa merak etme. Bakın burada ne dedi? Sağlıklı olmak bir hediyedir. Size diyor ki sağlığınızın yerine gelişini kutlayacaksınız diyor arkadaşlar. Harika çıktı, harika çıktı, harika çıktı. Alın, kabul edin lütfen. Biliyorsunuz olumsuz çıktığı zaman direkt olumsuz yorumluyorum. Çok olumlu çıktı. Şu anki durumunuz olumsuz ama yakın gelecekte bir vade içerisinde her şey yoluna giriyor arkadaşlar. Umarım böyle olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarla, bambaşka konuda videolarla. Bu kez farklı videolar çekmeyi düşünüyorum. Evli arkadaşlarım için, ilişkisi olanlar için hiç açılım yapmadım uzun zamandır. Biliyorsunuz ben 1,5 yıl ara vermiştim. Ondan sonra yeni yeni başladım aslında hızlı hızlı videolar yüklemeye. Bazı arkadaşlarım benim geldiğimin bile farkında değil. 1,5 yıl ara vermiştim çünkü. 2 yıldır kanalım var ama 1,5 yıl neredeyse doğru düzgün bir şey yayınlamıyordum. O yüzden artık bundan sonra her konuda ilişkisi olanlar, olmayanlar, platonikler, evliler, iş hayatı, aşk hayatı, maddi sıkıntı, maddi durum hepsiyle ilgili videolar çekeceğim. Aklınıza ne gelirse bana neyle ilgili bir video çekmemi tavsiye ederseniz mutlaka yorum olarak atın. Yorum atmaktan çekinmeyin ve eğer enerjimiz tuttuysa biliyorsunuz ben hiçbir zaman böyle size lütfen videomu beğenin demiyorum. İçinizden gelirse beğenirsiniz ama en azından bir yorum atmanızı bekliyorum. Uyumlandıysak ben de bilmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Lütfen sağlıklı kalın, moralinizi bozmayın. Mutlu kalın, hoşça kalın.